Kurabiyelerimi beğenmişsindir.
Eline sağlık anneciğim. Çok güzel olmuşlar. Her zaman yapmanı isterim.
Tabii ki yaparım. Ahmetciğim, şimdi sevineceğim bir başka şey söyleyeyim. Senin namaz kılmak istediğini babana anlattım. O da duyduğu zaman çok sevindi. Senin için babanın çok güzel düşünceleri var. Dinle bak.
Ahmetciğim, namaz kılmayı senin kendin düşünmüş olman beni gerçekten çok mutlu etti. Ayrıca çok da duygulandırdı. Çünkü namaz kılmak bir Müslümanın yapması gereken en önemli ibadetlerden biridir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin gibi 7 yaşına gelen çocuklarımıza namaz kılmaya alıştırmamızı buyurmuştur. 10 yaşına gelen bir çocuk artık namaza iyice alışmış olmalıdır. Bir kimse buluğa erdiği vakitse namaz ona farz olur. Yani kılması artık zorunludur.
Anneciğim, bugün oyun oynarken ezanı dinledim. Öylesine mutlu oldum ki içime büyük bir huzur doldu. Babacığım, ben de sizler gibi artık namazlarımı kılmak istiyorum. Seninle birlikte camilere gitmeyi ve oradaki cemaatle namazlarımı kılmayı istiyorum.
Benim güzel oğlum, tabii ki namazlarını kılacaksın. Namaz, Allah'a kulluğun en önemli ifadesidir. Yarın hafta sonu tatili. Seninle İstanbul'un en güzel camilerine gideriz.
Yaşasın! Yarın camilere gidiyoruz demek. Özellikle Süleymaniye ve Sultanahmet camilerini görmeyi çok istiyorum babacığım.
Sen hiç merak etme benim güzel oğlum. Yarın Süleymaniye'yi de, Sultanahmet'i de ve daha başka camileri de gezeriz. Oralarda namazlarımızı birlikte kılarız.
Babacığım, yarın benim için çok güzel bir gün olacak. Süleymaniye ve Sultanahmet camilerini hep görmek istemişimdir. Anneciğim, yarın sen de bizimle gelirsin. Hep birlikte gezeriz.
Ahmetciğim, yarın ben de sizlerle birlikte gelmeyi çok isterdim. Ama evde yapmam gereken çok iş var. İnşallah.
İnşallah başka bir zaman. Tamam mı Ahmetciğim?
Tamam.